Yepyeni bir yaşam, eşsiz bir dünya düşünün. Yürüme mesafesindeki metro ve metro bağlantılı Marmaray ile Sabiha Gökçen Havalimanı'na on beş dakikalık konumuyla şehir artık ayaklarınızın altında. Tasarım ve projesi yeni deprem yönetmeliğine uygun. Kaya zemin üzerindeki güvenli yaşam sizin için inşa ediliyor. Sosyal alanları, mağazaları, modern mimarisi, panoramik manzarasıyla bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir ve üç artı bir loft daire alternatifleriyle huzurlu bir yaşam sizi bekliyor. Önünüzde Marmara Denizi ve adalar, yanınızda yemyeşil Aydos Ormanı'yla DünyaŞehir Kartal'da yükseliyor. Mutluluğa dair ne varsa DünyaŞehir'de sizinle.